Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Arap Dili Edebiyatı, Arapçadan Türkçe Çeviri Dersi, Metin otuz dört, Video beş, Part iki. Devam ediyoruz hikayeye. Ve kad erade, irade etti, istedi, en ye'huze, almayı, şeyen bir şeyi, mimma'il bahri, deniz suyundan bir şey almayı diledi, murad etti. Onu niçin? Yetevadda'u bihi, o su ile abdest alacak, lissalatil işai, yatsı namazı için. Yatsı namazı için abdest almak e, niyeti ile denizden su almak istedi. Defa'ahu, onu def etti, itti, er-raculu, o adam. Niye marife geldi? Çünkü e, daha önce konusu geçen kafir olduğu için er-raculu. Hangi racül? El-kafiru, o kafir olan, sıfatı kafir olan, el-kabihu, bir de çirkin olan, kötü olan. Nerede? Minel halfi, arkasından onu defetti, yani itti. Ve elkahu, ve onu attı, fil bahri, denize. O kafir onu itti, Salahaddin'i, Tacir Salahaddin'i, ve o da denize düştü. Lem yekun ala zahri sefineti. Zahir sırtında, aslında üstünde yani sefine, sefine gemi. Geminin üzerinde hiç kimse olmadı. Fi zalikel vakti, bu vakitte hiç kimse olmadı. Hiç kimse yok idi yani. O kafirin Salahaddin'i ittiği anda gören de olmadı, hiç kimse yoktu. Ahadun, hiç kimse, minel bahareti, hem de o o e, geminin mürettab, mürettebatlarından kimse yoktu, görevlilerinden kimse yoktu. Evir rıkabi veyahut da e, şeyden de kimse yoktu. Binicilerden, yolculardan da kimse yoktu. Ve kâne taciru, tacir idi Salahuddin, sebbahan, yüzücü idi. Mahiren, yani çok mahir, çok tecrübeli, e, profesyonel bir yüzücüydü. Ve kâne azîme thikati, bir de azim, büyük thikati, büyük bir güveni, bir e, e, itimadı vardı. Billahi, Allah'a, Teala, o Allah da sıfatı Teala, yüce olan Allah. O yüce olan Allah'a güveni de büyük idi. Festa'ane billahi, festa'ane yardım istedi, diledi, billahi Allah'tan. Ve ahaza ve başladı, yesbahu ve yesbahu. Hatta ne zamana kadar böyle yüzüyor, yüzüyor ta ki kellet kuvahu, kellet azaldı, kuvahu, o kuvveti, gücü azalana kadar böyle yüzmeye devam etti.
Ve da'ufe cismuhu, bir de cismi de zayıf düşene kadar. Yüzdü, yüzdü, yüzdü. Ve kallat hareketuhu, bir de hareketi de az olana kadar, artık hareketsiz hale düşene kadar, daha böyle hareket edemeyecek hale gelene kadar yüzdü. Fe rafa'a, fe rafa'a, fe bunun akabinde. Rafa'a re'sehu, o kaldırdı kendi başını ile semai göğe. Ve kâle ve dedi, şöyle diyerek kaldırdı. Bi kalbin haşi'in, korkan bir kalp ile, hem de munibin, diğer bir sıfatı da tövbe eden, Allah'a dönen, Allah'a yönelen bir kalp ile şöyle dedi. Burada önemli olan bir şey vardır. Demek ki önce e, fiili duamızı yapacağız. Kurtulmak için, başarmak için fiili olarak gayretimizi, Allah'ın verdiği bütün o güç ve kuvveti kullanacağız, imkanları kullanacağız. O imkanlar bittikten sonra, fiili dua bittikten sonra bu defa kavli dua başlıyor. Ya Erhamer Rahimin. Dua da çok önemli. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi, terbiye eden, idare eden, yöneten. Enkizni, beni kurtar. Burada da önemli bir nokta var. Demek ki en tehlikeli anında, en e, ölüm anında dahi Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatını unutmadan onunla Rabbini övmek, hatırlamak. Bir de bütün alemlerin Rabbi olduğunu zikretmek. Bu iki haslet güzeldir. Ve bak ondan dolayı festecabe, böyle bir duasına karşılık Cenab-ı Allah cevap verdi. Allahu Teala, yüce olan Allah cevap verdi. Demek ki önce bütün imkanlardan sonra ölüm anında dahi, hele bilhassa e, suya düşen birisi bu tür tehlikelerde eğer kendini kaybederse e, ne olur? Hemen e, boğulur gider. Ama Allah'ın Rahman Rahimiyetini o anda dahi unutmamak. Bütün alemlerin, her şeyin idaresinin onun elinde olduğunu unutmamak. Bu önemli hasletlerdir duanın icabeti için. Festecabellahu Teala duahu. <clears throat> Cenab-ı Allah da duasına icabet etti. Ve a'tahul kuvvete, ve ona kuvvet verdi. Vel emele, bir de emel verdi. Emel de aslında hem ümit hem de bir amaç, bir gaye. Bin necati, kurtuluşa. Kurtuluşa bir ümit verdi, bir hedef verdi ona.
Evet. Demek ki Cenab-ı Allah bazen duaları böyle kabul eder. Kuvvet verdi ve ona bir ümit verdi. Çünkü insan ümitsiz olduğu zaman hemen gider. Hele suya düşen bir insan ümidini yitirdiği anda gider. Kanser ve buna benzer ağır hastalıklara yakalanan kişilerde genelde ümidini kaybettiği anda, ümitsizliğe düştüğü anda ne oluyor? E, helak olup gidiyor. İşte Allah iki şey verdi. Kuvvet verdi ona ve bir de ümit verdi. Bir hedef verdi ona. Hedefi olan insan ne yapar? Gayret eder. Ümidi olan kişi e, ümidini kaybetmez. Başarmak için gayret eder. Bu ikisi en büyük duanın e, kabulünün en güzel işaretidir. Ve şa'ara Salahuddin ve bir de hissetti e, Salahaddin bir neşatin, bir neşat, bir dinçlik, cedidin yeni, yeni bir dinçliği hissetti. Evet, biliyor, iman ediyor, Rabbi duasını kabul edecek ama hissetti ki can gelmiş, dua kabul oldu. Yani gökten kuşlar gelip, uçaklar gelip, bilinmeyen beyaz sakallar gelip onu kurtarmıyor. Bunlar hepsi e, duadır ve bunlar kurtuluşun vesilesidir. Yedubbu fi cismihi. Ne yapıyor o da? Kendi cismini harekete geçiriyor o dinçlik. Feraha yadrubu feraha yadribu bi keffihi bi kuvvetin. Kuvvet ile kendi bu e, avuçlarını vurmaya başladı. Yani yüz, yüzerken böyle avuçlarıyla suyu vura vura gerile gerile kuvvet ile başladı ona. Hatta ta ki vasala ila ceziretil kebireti. Ta ki ulaştı, vasala ulaştı ila ceziretin adaya, kebiretin büyük, büyük adaya ulaştı. Felemma ne zaman ki vakafe durdu ala ardil cezireti, o cezire, o adanın toprağın üzerinde nasıl ki öyle durdu, yani oraya kavuştu, denizden kurtuldu ve o toprağın üzerinde durdu, secde lillahi. Allah için secde etti. Müslümanın hasleti bu olmalı. Kurtulduğu gibi musibet ve beladan hemen Allah'ı tesbih edecek, Allah'a secde edecek. Yardımın, gücün, kuvvetin ondan geldiğini, ben yüzücüydüm, bana böyle bir kuvvet geldi, bana böyle bir aşk geldi, kurtuldum değil. Allah bana böyle bir kuvvet, böyle bir aşk, böyle bir ümit verdi, ben kurtuldum. Fesecede lillahi, Allah'a secde etti. Şükren, şükür olarak ala necatihi, kurtuluşu üzerine. Yani kurtuluşuna bir şükür olarak Cenab-ı Allah'a şükür secdesi yaptı. Her Müslümanın özellikle bunu yapması lazım. Şükür secdesi. İrtaha taciru, irtaha yani biraz e, e, rahatlandı, böyle dinlendi. Etaciru O tacir kalilen az. Thumma o dinlenmeden sonra kâme kalktı. Fetevadda'a hemen abdest aldı. Ve salla namaz kıldı. Erba'a rekaatin dört rekat salatel işai yatsı namazı. Demek ki o vakitte yakın e, kurtulmuş ve biraz dinlendikten sonra şükür namazını kılıp biraz dinlendikten sonra kalkmış ve yatsı namazı için abdest almış, dört rekat namaz kılmış. Thumma sonra hala'a çıkarttı melabisehu kendi elbisesini ve neşereha ve onu serdi ala ihdel eşcari şecer eşcar eşcar yani o ağaçlardan birisine serdi. Likey niçin? Likey sebebiyet tecüffe kurusun diye. Ve kânel cevvu hava idi dafien yani hava da böyle sıcak idi. Vel hevâ'u e, rüzgar da sakinen sakin idi. Yani demek ki rüzgar böyle elbisesini alıp götürecek şiddette esmiyordu. Ve bir de e, böyle elbisesi yaş idi. Onu kurutacak kadar da havada sıcak idi. Felemma asbaha ne zaman ki döndü oldu. Es-sabahu sabah oldu. Eşrakati şemsu şems böyle parlattı. Bidav'iha kendi ışığı ile hangi ışığı? El cemili güzel o nuruyla o aydınlatmasıyla güneş ne yaptı? Sabah olunca her tarafı aydınlattı. Ve ra'a cezirete. E bu da bu aydınlatmayla beraber cezireyi gördü. Cemileten güzel bir şekilde gördü. Kebireten ve büyük. Tenteşiru fihel eşcar. Tenteşiru yayılıyordu. Fiha o cezire o adada. El eşcaru böyle demek ki ağaçların bol olduğu, her tarafa yayıldığı bir ada olarak gördü. Güzel bir ada olarak gördü o halde. Ve tekthuru fihel etyaru bir tayr etyar. Bir de orada kuşların da çok olduğunu gördü. Elleti o kuşlar ki tusabbihu lillahi Allah'ı tesbih ediyorlar. Fil leyli gecede ve nahari ve e, gündüzde. Gece ve gündüz Allah'ı tesbih eden kuşların da çok olduğu, cıvıltıların, ötüşlerin bol olduğu güzel bir ada olarak orayı da gördü. Hikayenin devamında diğer derste göreceğiz inşallah.